Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni videoma hoş geldiniz. Sizlere bugün video başlatmak istedim. Bayram bitti. Hafta sonundayız. Bu videoyu attığım videolarımdan sonraki <laughs> sonra atacağım yani. Bayağı geç atabilirim bu videoyu. Ama siz yine de beğenin. Sanki yeni çekmişim gibi izleyin. Bayramdan, Kurban Bayramı'ndan sonra çektim yani bu videoyu. Bugün günlerden pazar. Yarın iş var. Haftanın ilk günü. Geceye gideceğim. Benim bu gece uyumamam lazım. Kendime bugün bütün işleri çıkarmam lazım yani. Gece uyumayayım, sabah uyuyayım diye. Şimdi herkes evde. İş yok, güç yok. Aliş'in sınav da yok. Kahvaltı hazırlayacağım. Çay koydum. Çay kaynaya dursun. Hatta altını açayım biraz. Altını açtım ama babaannem gelip gidip altını kısıp kısıp duruyor. Evde de yazın ne giyilir bilmiyorum. Kışın hemen sivit giyiyordum. Böyle saçma bir şey giydim. Üstlerime gömlek. Yani çok da alakasız ama olsun. Size video çekeyim diye keyfim yerinde bugün. Videolarım var bir sürü, onları montajlayıp hemen YouTube'a yükleyeceğim. İnşallah YouTube'a kaldığımız yerden devam. Bize de para lazım. <laughs> Videoları beğenin. Ee, çeyiz alacağız, eşya alacağız, bir sürü bir şey yani. O yüzden dedim ki YouTube'a biraz daha ağırlık vereyim. Millet dedim bu YouTube'dan ev yaptırıyor, bir sürü arabalar alıyor, bir şeyler alıyor. Ben de dedim yapabilirim. Yani yeni yeni para kazanmaya başlamıştım. yedi yüz lira falan oldu. Zaten onu da harcadım hemen. Çektim yani. Hesabımda şu an hiç para yok. otuz, kırk, elli birikiyor. Video çekmediğim zamanlarda bile birikmiş yani. Hiç video çekmedim ya. O zamanlarda altmış lira falan birikmiş işte. Neyse ben yine her gün değil de böyle sık sık video atmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Hem de biraz bize de buradan destek olur inşallah. Yani artırabilirsem e, para kazanmayı. Neyse siz yine beğen, etrafınızdaki insanlara yollayın. Neyse para para fazla para konuşmaya gerek yok. Ne yapacağız? Çay koyduk. Patlıcan vardı dünden patlıcanlar. Onları közleyeceğiz. Aliş dedi yarın kahvaltıya közleriz diye. Onları közleriz. Babama da dedim ki baba dedim iki ekmek alıp gelsen çarşıdan. Babam da çarşı ekmeği almaya yolladım. O da ona gidecek işte. Şu ışığı da kapatalım. Niye açtıysam. Böyle dışarısı aydınlık olunca ışığı açasım geliyor. Karanlıkmış gibi. Gidiyor mu?
Sana ekmek alacağım.
İki tane baba.
İki mi?
Ha, iki yeter. Video çekiyorum.
Şey bağır.
<laughs> Bağırıp duruyorsun diyor. Sesli konuşuyorum ya sesim çok çıksın diye. Neyse babam ekmek almaya gitti. Ali işte elini yüzünü yıkasın. Saat on bir falan oldu yani. on ikiye doğru geliyor. Balkonda yapalım kahvaltımızı. Akşam da akşam yemeğini balkonda yedik. Bayağı hoşuma gidiyor yani. Ben şimdi geceye gideceğim için geceleri hiçbir balkondur, çay içmedir onlara katılamayacağım. Şimdi en iyisi dedim ki bir balkon sefası yaparız. Balkonda yeriz kahvaltımızı, balkonda yaparız. Gelen giden yok zaten, bayram bitti. Bu bayramda da gelen pek olmadı. Ne anlatıyordum? Yine konudan konuya saptık. Anlatacak çok şeyim olduğu için anlatmak istiyorum yani. Bir önceki videolarda çok fazla konuşamadım. Çünkü tecrübesizlik gibi oldu yani. Video çekmeye çekmeye video çekmeyi unutmuşum. Ne söylüyordum ya? Neyse böyle olsun yani. Ben kahvaltıyı hazırlamaya başlayayım da.
Sonra devam ederiz videonun akışında. Arkadaşlar çay kaynadı. Çayı demleyeyim ben. Şöyle de ağzımı koymuşum bilmiyorum. Açık balkonda yiyelim.
Neyse son günü yiyelim yiyelim.
Kaç kaç katayım ben bilmiyorum sizin çayı.
Sizin çay.
Ben yokum. Bir aydır evde yokum.
İki hafta dolu dolu.
Benim çayı genelde beğenmiyorlar. Sen açık yapıyorsun diye. Ben de iş yerinde hep koyu çay içe içe alışmışım böyle açık çay içmeye. Koyu çay bana geliyor, dokunuyor, midem ağrıtıyor. Bizim mutfağın halısı yine battı. Mutfağın halısı ıslandı. Bizim bu çamaşır makinesi bir düzen tutmadı. Çamaşır makinesi bozulmuş. Ee, babaannem diyor siz çok çamaşır atıyorsunuz ondan bozuyor. Zaten çamaşır makinesinin görevi çamaşır yıkamak değil mi? Nasıl bozuluyor onu da anlamadım. Zaten yirmi beş senelik çamaşır makinesiymiş. O yüzden yani. Neyse yani bizim çamaşır makinesi sürekli böyle bir arıza veriyor. Geçen suyu boşaltmış. Gerçi kapağı kapalıyken içerisinde yarım su varmış. Babaannem suyu görmemiş, kapağı açıvermiş. Sonra halıya sular boşaldı filan. Sonra çamaşır, halı yıkanmaya gitti. Sonra tekrar aynı şeyi yapmış babaannem. Herhalde fark etmiyor içerisinde su olduğunu. Ben de diyorum makineyi sen bozdun. O da diyor siz bozdunuz. Makineyi kim bozdu bilmiyorum. Makine zaten yirmi beş senelik makineymiş. Amcam denedi. Onların evdeki makineyi de bizim makineyi de denedi. Kömür mü bir şey bitmiş. Ben çok anlamam yani. Makinenin bir şeyi bitmiş. Onu ayarlamaya çalıştı. Olmadı. E, arkadan böyle elektrik cızır cızır ediyor. Elektrik saçıyor. Dumanlar falan çıkmaya başladı en sonunda. Dedik tamam bu makine dursun. Bu makine ölmüş bitmiş. Artık yeni makine alınacak bayramdan sonra. Bayram bitti gerçi. Perşembe günü falan A yüz bire BİM'e geliyormuş herhalde. Oradan bir bakayım dedi amcam. Olmadı internetten sipariş ederiz dedi. Öyle yani makinemiz de yok. Elimizde çamaşır yıkayacağız. Çamaşır çıkarmamaya çalışıyoruz. Gerçi yaz günü de çamaşır çıkıyor yani her türlü. İnsan sıcaklayınca hemen çamaşır atıyor terleyince yani. Neyse yine konudan konuya dağıldık. Halı da yok yani şık şık ses geliyor ya. O ses o ses. Ayağımda terlik var. Yerde halı yok. Halıyı dışarı attık kurusun diye. Kurumuştur belki de, halıyı da açarız yani. Üzerine bir süpüreyim. Bugün bir evleri falan böyle silip süpürmem lazım. Çünkü işe gideceğiz yani. Sonra bir poğaça yaparız Aliş'le beraber. Aliş! Bir gel bakayım. Dur bir sorayım. Sütlerimiz var dolabın üstünde.
Bir tostu ben yapamam.
Tost değil, poğaça yapalım mı? Bugün poğaça, kek, böyle ıvır zıvır bir şeyler yapalım da.
Şimdi of evanın molasını tuttu lan.
Ev hanım olasım tutmadı da yani hani ben işe gideceğim ya. Sabahları gittiğimiz zaman oradan simit alıyoruz. Yolda abi duruyor. Oradan simit alıyorum, poğaça alıyorum, meyve suyu, su neyse alıyorum. Yani öyle kolay oluyor. Ama geceye gittiğim zaman saat onda molamız var. O yüzden hani aç aç olmuyor. Bir şeyler yapalım bugün. Sütler var.
Ya.
Sütler de bozulmaz. Beraber yapalım. Kıyafetlerim var ütülenecek. Onları ütüleyeceğim.
Sonra tırnaklarım pisler ama.
Nasıl? Aa, oje sürmüş. Allah'ım bir tırnaklarını uzatıyor. Uzun tırnaktan da bir gram hoşlanmam yani. Ya severim tırnak böyle güzel düzgün olsun ama uzun tırnağa hiç tahammülüm yok. Öyle içini falan görüyorum ya şu şekilde yani. Sevmiyorum. Neyse babam ekmeği yolladı. Hadi kahvaltı hazırlayalım beraber. Ben çok konuştum. Yine ne konuşacağımı bilemedim. Dağdan dereden laf getiriyorum. Öyle dilim şişmiş. Onu anlatayım, bunu anlatayım. Her şeyi anlattım kardeşim. Daha anlatacağım da işte. Boş yapmaya geçtim. O yüzden kapatıyorum videoyu. Kahvaltı hazırlarken görüşürüz. Arkadaşlar babama dedim iki ekmek al gel diye. Babam dört ekmek almış gelmiş. Her şeyin dördünü alır. Dört kişiydik ya. Hep ondan mı bilmem. Şöyle domates yapıyoruz. Ocağın da pisine bakmayın gerçekten. Onu sileceğiz, temizleyeceğiz bulaşık şeyden sonra, yemekten sonra. Evde yoktum ya. Bayram geldi. Bayramda da silemez. İş yapamazsın zaten. Şöyle domatesi şey yapıyorum. Kahvaltılık işte, tam ne bilmiyorum. Bunun üzerine şimdi şöyle biraz sıvı yağ döküyoruz. Böyle biraz sıvı yağ katıyoruz. Fazla yağlı olunca kötü oluyor. Bunu böyle sanki kızartıyormuşuz gibi. Bu ocak çalışmıyordu değil mi Ayşe?
Evet.
Allah. Hem videodayken nasıl yaptım onu ya? Maşayla şimdi çevireceğiz bunları. Sonra üzerine kaşar koyacağım. Hepsinin üzerine birer tane. Sonra üzerine kekik, tuz. O şekilde. Balkonda yemeye karar verdik. Kahvaltıyı da hazırladı Ali şöyle şuraya. Patlıcan közleyecektik ya hani. Patlıcanı unuttuk yine.
Yarın.
Yarın ben evde var mıyım?
Sen giderken.
Ha, ben varım evde. Üç öğün yemek yerim yarın artık.
Akşam gideceksin ya.
Ay şu ışığı açabileceğim ya. Benim göz yine görmüyor.
Ne ışığı?
Evin ışığını. Heh. Şöyle maşayla ters çeviriyoruz. Kızartıyoruz yani domatesleri bildiğin. Tuzunu da atayım içine eşiğe dursun mu?
Hı hı.
Burası açık zaten herhalde.
Oraya mı oturacağız?
Oturmayalım mı?
Güneş gelmiştir oraya.
Gelmemiştir, gelmemiştir. Şöyle tuzunu atalım. Ariş de orada salatalık doğruyor. Her şey hazır zaten. Yumurta falan kırmaya gerek var mı?
Ya gerek yok ya.
Kekiğimizi indirelim şöyle şuradan. Aslında buna reyhan da yakışır biliyor musun?
Abartma. Kekik yeter. Kapanmamış ya.
Bir aralar var ya sabah, öğle, akşam bütün yemeklerde neredeyse şu domatesi yapıyordum değil mi Aliş?
Evet.
Sürekli sürekli yapıp yapıp duruyordum. Aa, bunun içine sarımsak da katılıyordu.
Boş ver onu.
Aa, ama Ali sarımsağı sevmediği için içinde yemeği onu katmıyorum. Sarımsağı bayağı unutmuşum yani. Sarımsağı, önce sarımsağı böyle kızartıyorsun. Sonra ne oldu, sarımsak diyemedin değil mi?
Sarımsak mı?
Önce sarımsağı kızartıyorsun. Sonra domatesleri koyuyorsun. Tuzunu atıp sonra da kekiğini atıyorsun. En son üzerine kaşar peyniri koyuyorsun. Kaşar peynirin üstüne kekik. Ay şimdi var ya ne izleyesim geldi. Güzel Köylü izleyesim geldi. Yukarı çıkalım.
Hayır, ben izleyeceğim.
Ya da adını Feriha koydum. Dizilerden birini izleriz. Neyse bu ola dursun.
Ben kendim izleyeceğim.
Yukarı çıktığımız zaman videoyu açarım. Görüşürüz. Arkadaşlar videoyu açtım. Gözüme bir hal oldu. Lensim battı mı ya da gözüme bir şey mi kaçtı bilmiyorum. Dur şöyle bir açalım. Domatesi yaptık. Domatesler böyle kızardı. Kendini saldılar yani kısaca. Üzerine şey kaşar peynir koyuyorum. Kaşarlar eriyene kadar şöyle biraz altını açacağım. Yani yenmemiş kaşarları koyuyorum. Doğranmış ama yenmemiş olan şöyle. Ay kararsızlık çok kötü bir şey. Oraya mı koysam şuraya mı koysam başka da yok bu kadar. Böyle koyuyoruz. Sonra üzerine kekik atıyoruz biraz. Oh mis, en sevdiğim. Kekik bol mu seviyordun sen?
Hı hı.
Biraz normal atayım, sen önüne atarsın olur mu? Yeter. Şöyle. Bu şekilde şunlar kızara duracak. Aman eriye dursun kaşar peynirler. Dibi tutmasın, altında kalsın. Üstüne kapak kapatsam iyi olur aslında ama.
Kapat.
Ters çevirsem ne olur?
Aşağıya erir.
Erimez. Sıcak gelsin diye yaptım öyle yalanda. Aslında şunu şunun üstüne kapatabilirim şöyle. Erisin kolayca diye. Şu kapağı da şuna kapatalım.
Kapak diyor ya.
<laughs> Aman ne bileyim üstüne şey işte. Ha tamam.
Köşedekileri de al kapatsana.
Bunu da alayım ki. Onlar dursun. Tamam erir ya. Kapak kapatayım üstüne.
Kapat.
Değil mi? Sıcağında erisin bekle. E ya da bulaşık çıkmasın vazgeçtim. Aman erimemiş böyle yenir hadi. Yeter. Böyle işte.
Arkadaşlar biz balkona geldik. Şöyle açtık. Kahvaltımızı koyduk. Şöyle balkonu göstereyim. Balkonda bize göre işte şöyle küçücük bir şey. Diğer tarafı açmadık şöyle. Göstereyim. Bizim buranın yeşilliği bu kadar işte. Şu şekilde şurada karşıda cami var. Aliş'i bekliyoruz. Aliş telefonunu alsın gelsin. Ben de çaylar dökün. Baba ne oldu? Uykuyu alamadın mı?
Yok böyle vallahi alamadım yavrum. Zoki alamadım. Allah kedere kovulacağım yoruldum bugün. Başımın belası kedi vallahi.
Kedileri niye kovalıyorsun? Civcivler var diye değil mi? Yanlış anlamasınlar şimdi.
Cücüre diyor.
Kedileri niye kovalıyorsunuz demesinler yani. Civcivler var da küçük civcivler. Daha yavrular ondan.
Hı, yavrular var. Bir, birini yemiş ya Mehmet amca öyle diyor ya.
Öyle mi? Küçükleri mi?
Bir tanesini yemiş. Şuraya mı oturacaksın alayım şuraya mı?
Burada oturacağım bak.
Şu ekmeği al baba oraya.
Otur sana. Bu yanına koyuyorsun ekmeği.
Ayaklarımı çıkarmayacağım.
Ekmeğin biri, birini.
Aliş ucundan yemiş. Evet arkadaşlar biz kahvaltımızı yaptık. Oturuyorduk Aliş'le burada. Babam kahvaltısını yaptı, çarşıya gitti gezmeye. Öyle oturuyoruz hala. Aliş de içeri gidecek, hadi diyor bulaşığı sen yıka. Bulaşığı ben yıkarım, toplarım. Hiç de gözüm basmıyor ya. Niye karardı böyle? Hava da güzel ya. Milletin hikayesine bakıyorum. Hep denizler, sahiller. Bir de bize bakıyorum. Bir balkon keyfimiz var. Başka da bir şeyimiz yok değil mi Aliş?
Hmm.
Aşağıya gideyim, evleri bir toplayayım. Evlerin ucu bucağı gitmiş. Bir poğaça moğaça bir şey yapar mıyız abası?
Bilmiyorum belki belki bilmiyorum belki.
Sıcak olunca darlanıyorum ya. Şöyle bir şey yapasım gelmiyor. Evde duruyorum. Mesela bayağıdır evde değilim ya. Eve gelmedim yani. Hafta sonları bile gezdim. Sabah akşam işteyim. Ya işte olmam gerekiyor ya da benim böyle çalışmam gerekiyor ya da gezmem lazım. Böyle evde durunca, evde durunca duramıyorum niyeyse.
Ev işleri kalktım.
Bana bir böyle bir sıkıntı geliyor. Şimdi de evde durduğum zaman mesela boş oturasım gelmiyor. İlla bir bir şey yapasım geliyor. Boş boş uyum, uyuyas, uyuyorum yoksa yani. Hele dün kaçta uyumuşum? Saat yedide mi? yedide mi altıda mı akşam bir yatmışım. Gece saat on ikide kalktım. on ikiden saat dörde kadar telefon karıştır, onu yap, bunu yap, can sıkıntısından ne yapacağımı şaşırdım. Ne izleyeceğimi de bilmiyorum. İnternet de sıkıyor beni artık. Sürekli karşıma aynı videolar geliyor. YouTube izliyorum, o da sıkıyor.
Dizi izle.
Dizi, dizi de izleyesim yok.
Dizi izle.
Film izleyesim de yok. Benim böyle gezesim var. Böyle güzel havalarda dışarı çıkasım var. Neyse yani eve gidelim de aşağıları toplayalım bir. Şu sofrayı toplayalım buradan. Hala sofra yerde duruyor. Babam da koydu gitti. Dolapta şey vardı, kola vardı soğuk değil mi?
Darılıyorum hadi gidelim.
Buz var mı dolapta?
Yok.
Tüh ya. Etler düzenlenecek.
Yap baba sonra.
Aliş'in hiçbir işe karıştığı yok. Bir de sınav yok. Otur dur işte bütün.
Ev işi yapasım yok benim.
Ben gidince sana kalacak.
Yapma.
Nasıl yapmam?
Nadir yaparım.
Yapmam diye bir şey yok. Ben çalıştığım için sen yapacaksın mecbur.
Nadir yaparım. Nadir yaparım.
Ben sana yapmam diyor muydum?
Ben güvenemem. Ben güvenemem. Sen
Temizlik mi diyorum ben sana, yemek diyorum. Temizliği şimdi ben beraber, beraber yapacağız.
Sanki evde misin, niye yemeğe yapacağım?
Akşamlar geleceğim ya. Aa, akşamları yokum değil mi? Gece. Gece gideceğim ya. Of. Neyse Allah'tan bir hafta. Normalde hep geceyi severdim. Gece çalışmayı severdim yani. Şimdi neyi seviyorum? Gündüz çalışmayı seviyorum. Niye? Mesela gündüz gidiyorsun geliyorsun. Akşam sana kalıyor. Akşam, akşam yürüyüşe çıkarsın, gelirsin. Balkonda çayını demler, çayını içersin. Akşam daha iyi oluyor yani. Ama gündüz gitmek daha iyi oluyor. Akşam evde olmak iyi. Neyse hadi ben fazla konuştum. Şurayı toplayalım. Hadi gel Aliş. Çay varsa. Var mı çay? Çay varsa dök dök içelim. Arkadaşlar bulaşığı Aliş topluyor. Ben de şöyle makineyi ortaya getirdim. Evleri süpürüyorum. Giriş falan şöyle süpürdüm. Silinecek. Mutfağın halısı var şurada. Mutfağın halısı açılacak. Girişi süpürdüm. Aliş de buzdolabını siliyor. Şöyle evleri süpürüyorum yani. Ne yapıyorum ben şimdi? Tuvaleti falan ozonladım. Tuvaleti ozonladım. Lavaboları ozonladım. Lavaboyu sileceğim birazdan. İşte evleri süpürüyorum ben de. Ali işte buzdolabını siliyor. Buzdolabı bayağı kötü olmuş. Bayağıdır silinmiyor yani. Odasına çalıştığı için silemedi buzdolabını. O mutfağı topluyor. Cam mekanı falan sildim. Aa, sildim diyorum. Cam mekanı süpürdüm, topladım. Zaten topluymuş da genel olarak. Şimdi diğer odaları toplayacağım. Zaten genel olarak toplu. Sadece süpürüp silmesi var. Aliş buzdolabını halletsin. Sonra ben de diğer odaları süpüreyim işte. Salon var. Sonra katlanacak çamaşırlar var. Onları katlayacağız. Bir dışarı çıktım geldim. Kediler gelmiş. Kedi değil de bizim bir tane bahçenin kedisi. Gelip gelip gidiyor ama işte civcivler olunca bahçeye koymuyoruz. Onu kovaladım. Civcivler bayağı küçük yani. Babam gelirse eline alır gösteririm ben de size. Şu kadar var yani. Neyse gideyim. Evleri halledeyim. Daha işimiz çok. Evet arkadaşlar ben evleri süpürüyorum. Ali işte buzdolabını siliyor. İçine. Arkadaşlar ben evleri süpürdüm. Ali işte buzluğu silmiş. Buzluğu yerleştirdik şu şekilde. Ay hıçkırık tuttu. Şöyle dolabı da yerleştirmiş şu şekilde. Jilet gibi olmuş. Abbas kolayı da aşağı koysaydın.
Koyacağım. Çekil de koyayım.
Tertemiz silmişsin bak.
Çekil de koyayım.
Elin kolun dert görmesin. Şimdi ben de şu bayram şeker, şekerleri var. Bunları şu yukarı kaldıracağım. Babaannem yiyip yiyip duruyor. Babaannemde şeker var. Sonra ben de ocağı sileyim. Ali işte bulaşığı yıkasın. Arkadaşlar ben kaç saattir ne yapıyordum size onları anlatayım. Evlerin hepsini yaptım. Bulaşıkları yıkadık. Ocağı sildim. Buzdolabını falan Aliş hepsini halletti. Sonra misafir geldi. Komşular geldi yani. İçeri. Onların yanında oturdum biraz. Sonra şekeri tuttu Aliş. Bayramda bitti ya. Şeker tuttum. Sonra odaya geldim. Çiçeklerim vardı. Benim şey bonsai çiçeğim var. Ağaç. Küçük ağaç. Onun yapraklarını sildim. Yılbaşı çiçeğim vardı. O bayağı kurumaya başlamış gibi olmuş. Onun yapraklarını sildim. Suladım bütün çiçeklerim. Sonra bir manikür yaptım. Şöyle tırnaklarımı. Tırnaklarımın şekli çok yok ama şöyle düzelttim hepsini. Sonra bir bakım yaptım. Sonra aklıma ne geldi? Dedim ki Aliş dedim saçlarımı mı boyasam acaba? Sonra da düşündüm acaba dedim kına mı yaksam? Kına yakayım dedim. Hem de doğal olur dedim. Saçlarımın uçlarında biraz boya var ama bayağı geldi dip boyası. Şöyle şuralarda falan dip boyası var. Tekrar boyamak istemedim. Saçlarımın uçlarından biraz keseceğiz. Yani Aliş kafasına göre kesecek. Zaten kapalı olduğum için çok da önemli değil. Benim gözüme güzel görünsün. Yeter. Babama kına aldırdı. Sonra dedi ki benim aklıma da giriyorsun. Ben de kına yakmak istiyorum falan. Şöyle e, kına almış gelmiş babam. İki tane var. Yarım kilo. Ama hepsini kullanmayacağız tabii ki. Bunun da yarısını kullanacağız. Sonra ceviz kabuğu toplamış gelmiş. Yengemde tarif var. Kına önceden şey yapıyorsun. E, kınayı yakıyorsun. Bekletiyorsun. Sonra saçlarına sürüyorsun. Akşam yakacağız yani kınayı da. Ceviz yaprağı. Sonra cevizin dış kabuğu, yumurta akı, şeker, sıvı yağ, kına, çay falan öyle bir şeyler var. O tarifi yengem attı, ona göre yapacağız tabii de. Şöyle bir şey dolusu toplamış gelmiş. Bütün olan cevizi toplamış. Zaten şurada küçük bir ceviz ağacımız var bizim. Cevizin dış kabuğunu kaynatıyoruz bunları. Kaynatacağız suda. Tencereye su koyup ışık gitti. Neyse o şekilde yapacağız yani. Ben de ilk defa yapacağım. Kına yakaracağız. Aliş ile beraber akşam o benim saçıma, ben de onun saçına yakar büyük ihtimalle. Öyle süreceğiz. Bir gün bekletir sonra yıkarım saçlarımı. Zaten daha öncesinde de kına yakmıştım saçlarıma iki üç kere falan. Bayağıdır yakmıyordum. Boyamıştım en son. Boyayınca da kötü oluyor ya. Yani sonradan sürekli sürekli boyamak zorunda kalıyorsun. Biraz saçlarım dinlensin. Sonra tekrar boyama yaparsak yaparız. Kınalı saça da boya olmuyor gerçi. Ama ben daha öncesinde e, uçlarda vardı. Tekrar kına yaktım. Neyse ne diyecektim. Şimdi ne yapacağız? E, şunları bir gideyim mutfağa. İçeride de misafir var hala. Misafir zaten babaannemin arkadaşları, komşular. Gittim yanlarına oturdum. Sonra tekrar kalktım. Hep işim gücüm var yani. Şunları halledeyim. Aliş nereye gitti bilmiyorum.
Cevizin dış kabuğu da zehirliyor muymuş, bir şey yapıyormuş. Bunun iki tanesini katacağız. İki ceviz yani. İki tane cevizin biri Aliş'e biri bana gibi. Sonra hemen kaynadıktan sonra cevizin dış kabuğunu tabii ki alacağız içinden. E, tencerenin içinden. Çay falan bir şeyler tarifte var işte, tarife göre yapacağım. Sonra kınayı da kararız. Bu videomuzu bitiririz. Bu video fazla uzun olmasın. Neyse mutfağa gideyim. Canım da kısır çekiyor. Ya da çiğ köfte çekti. Dışarı babam şey yaptı. Bizim masa var bahçede. Ya masa dediğim şöyle yuvarlak bir şey. Ee, içinde boru sarılı olan var ya. Onu biz masa olarak kullanıyoruz. Masa yaptık. Dışını boyadık filan. Oraları babam sandalyelerini yıkamış. Bahçede kuruyorlar. Hmm, güneşin altındalar yani. Bahçeye oturacağız. Bir kısır yaparım. Büyük ihtimalle canım kısır çekiyor. Ya da patlıcanlar çürümeye başlamış. Patlıcan yemeği mi yapsam, kısır mı yapsam bilmiyorum. Çok kararsızım. Canım kısır çekti. Turşu, kısır, domates. Öyle yesek diye düşündüm ama bakalım. Neyse önce şu gideyim mutfağa da şunları bir halledeyim. Evet arkadaşlar, tencereye şöyle yarısına kadar suyu koydum. Eski bir tencere. Şöyle doğalgazı kapatmıştım ocağı sildiğim için. Şu içerisinde beş altı yaprak şey atın dedi. Ceviz yaprağı. üç, altı yaprak. yedi yaprak olsun. iki tane de ceviz atıyorum şöyle. Bunlar dursun. Bu kaynaya dursun suyu. Bunun suyuyla karacağız sonra. Şöyle altı açık dursun. Aliş nereye gitti bilmiyorum. Bir Aliş'e bakayım geleyim. Ortalıktan kayboldu. Evet arkadaşlar, biz kınayı e, başladık yapmaya. Şöyle içerisinde yumurtanın sarısı, bir yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı sıvı yağ, değil mi Aliş?
Evet.
İlk defa yapıyorum ben de. Şöyle sıvı yağ, bir yemek kaşığı. Şu şunları bir karıştırsak. Yapacak kap bulamadık ya. En son bunu da yaptık. Sonra çay.
Demli çay.
Çay biraz. Kınamızı katalım da. Ay hıçkırık da tuttu var ya. Şu kınanın da göster Aliş. Şu kınanın da yarısını kullanacağım. iki yüz elli gram bu. Bunun yarısı ne kadar eder? yüz yirmi beş mi? Birazını atalım işte.
Öyle mi dedim sana?
Hı hı, yarısını atın dedi. Fazla olur size dedi.
iki yüz elli gram dedim mi?
Hı hı.
At at.
Zaten suda girecek ya.
Benim saçıma yetmezse çocuk.
Öyle mi çocuk?
He.
Suyumuzu göster. Su da şöyle cevizle şeyin yaprağı kaynadı böyle bu şekilde. Daha koyu renkte bu. Biraz da çay, çayımız var. Sabahtan kalma demli çayımız. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım çok güzel olur. Demli çay. Biraz çay. Biraz da şu ceviz yaprağıyla cevizin dış kabuğu. Şöyle karıştıralım. Tam az uzaktan çek Ayşe. Elimle karıştırmıyorum. Çünkü yarın iş var. Elime kına girsin istemiyorum. Ceviz yaprağı mı katayım? Şey mi katayım? Çay mı?
Ceviz yaprağı katacağım.
Kötü koktu lan. Ay çok kötü koktu be. Hmm. Aynı boya kıvamında olacak dedi yengem. Şöyle biraz güzelce çırpayım bunu. Topaklandı.
Elinle yapsaydın ya.
Niye elimle yapacağım?
Öyle olmuyor çünkü.
Sen elinle gir istersen. Biraz daha çay katalım.
Ben kına sevmiyorum.
Biraz daha çay katalım. Bu ikimize yetecek mi acaba?
Diyorum ya yetmeyecek. Boya bu kadar oluyor.
Tamam, videoyu kapat da en son gösteririz. Arkadaşlar kınamız şu şekilde oldu. Bu Aliş'le ikimize yetecek, bakalım yeterse yeter, yetmezse yapacak bir şey yok.
Seninki yerde kalacak.
Aynen, benimki sonradan bir daha yaksak da olur. Bir şey olmaz yani. Diplerime yaksak yeter. yeter. Bu şimdi altı saat bekleyecek. Akşam saat dokuza falan süreriz. Şu an saat e, dört buçuk gibi bir şey.
Dört buçuk ben.
Aynen, bu şimdi dinlenecek. Dinlendikten sonra akşam önce Aliş'e sonra bana yakacağız. Arkadaşlar ben videoyu bitirmeyi unuttum. Şöyle kına yakıyoruz biz. Aliş'in saçına yaktım. Şimdi sıra bende. Kına bu kadar kaldı. Videomu şimdi burada bitirmek zorundayım maalesef. Videoyu bitirmeyi unuttuğum için bu şekilde bitiriyorum. Videomu beğendiyseniz aşağıdan beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz.